Bir zamanlar deniz kıyısında küçük bir kasabada Zeynep adında hayalperest bir kız yaşardı. Zeynep'in en sevdiği şey annesi Deniz'le birlikte kitap okumak ve masal kahramanlarının maceralarını hayal etmekti. Annesi ona her zaman sevgi ve bağlılık en güçlü büyüdür, Zeynep derdi. Bir gece Zeynep gökyüzündeki yıldızlara bakarken bir dilek tuttu. "Keşke masal diyarına gidebilsem anneyle birlikte," dedi. Tam o sırada penceresine minik, ışıl ışıl bir kuş kondu. Kuş Zeynep'e doğru eğilerek şunları söyledi. "Masal diyarı tehlikede, Zeynep. Kalbi olan aile ağacı soluyor. Sadece sen ve annen onu kurtarabilirsiniz." Zeynep heyecanla annesinin yanına koştu ve her şeyi anlattı. Deniz, kızının gözlerindeki kararlılığı görünce gülümsedi. "Peki, hadi bu maceraya birlikte çıkalım," dedi. Işık saçan kuş minik kanatlarını çırptı ve evin içinde bir kapı açıldı. Kapının diğer tarafında gökkuşağından yollar, uçan balonlarla dolu göller ve parlayan çiçeklerle bezenmiş bir dünya vardı. Burası masal diyarıydı. Zeynep ve Deniz kuşun rehberliğinde gökkuşağı yoluna adım attılar. Yolun sonunda devasa bir ağaç göründü. Bu masal diyarının aile ağacıydı. Ama ağacın dalları sarkmış, yaprakları solmuştu. Altın rengi meyveleri ise kararmıştı. Kuş üzgün bir sesle konuştu. "Aile ağacı sevgiyle beslenir. Ama bu diyarda herkes birbirinden uzaklaştı. Kimse paylaşmıyor ve bağ kurmuyor. Sadece bir anne ve çocuğun sevgisi ağacı iyileştirebilir." Tam o sırada ağacın altında masal diyarının kötü büyücüsü kıskanç karanlık belirdi. Uzun siyah pelerinli, gözleri soğuk bir şekilde parlıyordu. "Bu ağaç güçsüz kalacak ve ben tüm masal diyarını karanlığa boğacağım," dedi. Zeynep annesinin elini sımsıkı tuttu. "Korkma anne, birlikte başarabiliriz," dedi. Annesi onun elini sıktı ve "Her zaman," diye fısıldadı. Kıskanç karanlık etrafa karanlık dumanlar yayarak onları durdurmaya çalıştı. Ama Zeynep ve Deniz birlikte şarkı söylemeye başladılar. Şarkıları Zeynep'in bebekken annesinden duyduğu bir ninniydi. "Ninniler sevgiyi dile getirmenin en güçlü yoludur," dedi Deniz. Şarkı söylendikçe ağacın dallarına minik bir parıltı geri geldi. Dallar yeniden doğrulmaya, yapraklar ışıldamaya başladı. Ama büyü tamamlanmamıştı. Kıskanç karanlık bağırarak, "Bu yeterli değil, sevginiz asla bu ağacı tamamen iyileştiremez," dedi.
Zeynep düşündü ve elini ağacın gövdesine koydu. Annesine dönüp, "Anne, sevginle bana verdiğin tüm güzel anıları anlat," dedi. Deniz, kızına olan sevgisini anlatmaya başladı. "Sana masallar okuduğum geceleri, ilk adımını attığında ne kadar mutlu olduğumu, senin kahkahalarını duyduğumda kalbimin nasıl ısındığını hatırlıyorum." Bu sözler söylenirken ağacın gövdesinden altın bir ışık yükseldi. Zeynep de annesine dönerek, "Ben de seni çok seviyorum anne. Sen benim en iyi arkadaşım ve en büyük kahramanımsın," dedi. Aile ağacı bir anda tamamen ışıldamaya başladı. Dalları gökyüzüne uzandı, yaprakları yeniden yemyeşil oldu. Altın meyveleri pırıl pırıl parladı. Masal diyarına neşe ve renk geri döndü. Kıskanç karanlık ise ışıkla sarılınca bir anda küçücük bir gölgeye dönüştü. Kuş gülerek, "Sevgi karanlığı her zaman yener," dedi. Aile ağacının altından bir kapı belirdi. Kuş, "Görevinizi başarıyla tamamladınız. Masal diyarı size sonsuza dek minnettar," dedi. Zeynep ve Deniz birbirlerine sarılarak kapıdan geçtiler. Bir anda kendilerini evlerinde buldular. Zeynep annesinin kucağına oturdu ve "Anne, masal dünyası gerçekten büyülüydü. Ama biliyor musun? En büyük büyü seninle geçirdiğim zaman," dedi. Deniz kızını öptü ve gülümsedi. "Ve benim en büyük hazinem de sensin." O gece Zeynep, aile ağacının ışığı altında hayal ettiği en güzel rüyaları gördü. Çünkü biliyordu, sevgi her şeyin çözümüydü.